Ee, bir, biraz da bilinmesi istenmiyor. Çünkü yıllar önce araştırmaları yapılmış ama koruma altına alınması halinde inşaat yapılamayacağı için bu alanlarda belki tırnak içerisinde e, sümen altı edilmiş.
Hmm.
Yani bu araştırmalar bilimsel olarak var.
Evet.
Ben İstanbul'dan geldim, on yıl oldu yaklaşık. E, esas mesleğim reklamcılık, matbaacılık vesaire ama e, meslek değiştirerek peyzaj alanıyla ilgilendim. Görüşmek üzere geldiğim Antalya'da şu dokuyu gördükten sonra kaldım. Gitmedim, yerleştim Antalya'ya ve bunun, bu değerin korunması gerektiği üzerine kafa yordum. Çalışmalara başladım. Hobi olarak devam eden çalışmalarım profesyonel anlamda bu taş üzerine yoğunlaştı ama diğer yönüyle botanikle de olan ilgimden dolayı bonsai tekniklerini kullanarak, Japon bonsai sanatının tekniklerini kullanarak Antalya'nın dokusunda olan bütün ağaçları, bitkileri, çalıları bonsai formuna dönüştürerek bu taşla buluşturdum.
Çok güzel.
Ee, en çok karşılaştığım soru şudur, yaşar mı diye bu taşın içerisinde. Oysa insanların sorması gereken şey bitkileri biz plastik saksılara dikiyoruz. Oysa dağlarda toprak olmamasına rağmen baktığımızda geriye doğru kayalıklarda yaşar bütün ormanlar. O soruyu sormuyoruz. Ağaçların dili olsa kendileri bize anlatacaklar belki. Biz taşta yaşıyoruz diye. Kendi yaşam ortamlarını oluşturdukları için ekolojik bir döngü bu. Ee, bunun içerisinde binlerce belki sayamayacağımız kadar e, mineral var, canlı organizmalar var ve bu taş kendisi yaşadığı gibi aynı zamanda bir yaşam kaynağı.
Canlı mikroorganizma tabii ki.
Canlı e, mikroorganizma ve büyük çoğunluğu elimde gördüğünüz taş aslında bir çalı ağaç yığınının fosilleşmiş hali.
Sürdürülebilir yaşamın bir parçası hala.
üç beş milyon.
İsmail Bey, hemen sorayım. Oteller ve kurumsal, ben eski yirmi sekiz yıllık bir otelciyim. Dünyanın birçok ülkesinde de çalıştım ve ticaret yapıyorum uzun yıllardır. Otellerde henüz girmemiş. Ben Antalya'da da görev almıştım. Gençlik yıllarımda dermişim. <laughs> Ben yani. Girdi mi? Otellerde var mı? Alıyor muyuz? Resepsiyona koyuyor muyuz? Lobiye koyuyor muyuz? Kurumsal, mesela dental firmamızın lobisinde ben görmeyi çok isterim bu taşı. Evet, görmeyi çok isterim. Yani müthiş bir sanata değer vermişsiniz. Ee, bence B iki B'nin bir firması da sizinle kurumsal şirketler olmalı.
Şöyle şanssızlığımız var. Ee, ben yedi sekiz yıl oldu bu şeyle e, çalışmaya başlayalı. E, altı yıl geçti, bunun patentini aldım. Tasarım tescil, endüstriyel tasarım tescil belgesini aldım. İki nedenle aldım. Biri